Evet, değerli bonsai severler, bugün üzerinde çalışacağımız ağacımız yaklaşık kırk yaşlarında bir ardıç. iki bin sekiz yılından beri e, bizde. E, aldığımızda da oldukça yaşlı bir ağaçtı. E, en önemli özellikleri e, ölü e, ağaç, yani şari bölgeleri. E, kendine has e, bir şekli var. Daha önce iki defa telledik. E, bu tellemeler oldukça iyi sonuç verdi. E, ama bazı bölgelerinde de kurumalar oldu. Dolayısıyla e, tellemeyle elde ettiğimiz şeklini tam muhafaza edemedi. Özellikle ağacın bu bölgesi son derece güçlü gelişirken diğer bölgesinde gelişim biraz daha zayıf kaldı. Şu bölgedeki bir dalda da tamamen bir kuruma gerçekleşti. O sebeple tepe yapısını bir miktar değiştirmemiz gerekti. Tepeyi biraz daha e, sizin bakış açınıza göre sağ tarafa almak durumunda kaldık. E, ve ağacın e, sizin bakış açınıza göre sağ tarafındaki gelişimi biraz daha destekledik. E, sol taraftaki e, katlarda uç alımı yaparken diğerlerini serbest gelişime bıraktık. Bugün yapacağımız çalışmada da e, o serbest gelişimde elde edilen sonuçların şekillendirmesini yapacağız. Ayrıca e, jin ve şarilerin temizliğini yapıp e, lime sülfürle e, kaplama işlemini yapacağız. Evet, iyi seyirler diliyorum. Evet, ağacımızın temizliğini e, ve dış kabuğunun yaşlanmış, çatlamış kısımlarının temizliğini yaptık. Biraz sonra da lime sülfür uygulaması yaparak hem görsel olarak e, ağacın canlı bölümlerinden ayırt edebileceğiz, hem de e, o yüzeyler için e, bir koruma işlemi de yapılmış olacak.
Evet, ağacımızın jin ve şari olan bölgelerine lime sülfür uygulaması yaptık. Şimdi de e, tellenmesi gereken kısımları tellemeye başladık. E, şekillendirmesini de tellemeden sonra yapacağız.